Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Mina ile gözü kapalı makyaj
Zalim geceler.
challenge çekeceğiz.
Challenge.
Bakalım en iyi makyajı yapan kazanır gözü kapalı iken, ama kaybedene de bir cezamız var. Falaka cezası.
Nasıl yani?
Yani ayaklarına sopayla vuracağız.
Anne abartma ya.
Hayır, abartmıyorum.
Tamam. Artık dördüncü sınıfım, tamam. Bu arada merak edenler için ben dördüncü sınıfım arkadaşlar. Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Aynen, şimdi taş kağıt makas yapalım. Bakalım önceki makyaj yapmaya başlayacak. Bunu belirleyelim.
Anne senin eşarbın var, eşarbına bulaşmasın falan.
Yok, bulaşmaz. Ona göre yapacaksın artık anneciğim, yani bulaştırmamaya çalış.
Tamam. En güzel makyaj yapan kazanıyor bu arada.
Aynen, en güzel makyaj yapan kazanır.
Bir.
Kaybedene de işte falaka cezamız var. Hadi bakalım izleyelim. Biz çekerken çok eğleneceğimizi düşünüyoruz.
Sizi bilmiyoruz ama. <laughs> Yani.
Umarız siz de izlerken eğlenirsiniz.
Hadi.
Eğlenirseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz.
Like.
Sıkıntı yok.
Hadi.
Biz şimdi başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Yes. Gözlerimi kapatıyorum.
Aa, ben kaybettim değil mi?
Evet. Ben kazandım.
Tamam, ben o zaman yapacağım sana.
Hayır ben yapıyorum.
Hayır, ben sana yapacağım. Kaybeden yapacak dedik ya.
Hayır. Aa, <laughs> doğru.
Bir dakika, şöyle yapalım.
İlk bir ekranlarımı sürelim.
Yok, kazanan kaybedene yapacak dedik ya.
Evet işte ben ne dedim.
Sen yapıyorsun.
Hadi ilk bir ekranlarımı sürelim mi? İstiyorsan.
Yok, sürmeyelim. Bence direkt sen bana makyaj yap.
Tamam. Hadi 1, 2, 3. Bu arada ben makyaj malzemeleri çok iyi tanıyan bir insanım. Buradalar.
Yani onu bırakalım bence. Çünkü bu güneş kremi neden koyduğunu anlamadım ama koydu.
Hani o kadar çok fondötenim var ki bir dakika. Şunu alayım. Şu daha iyi olur.
Ay, İnşallah saçma sapan bir makyaj yapmaz bana.
BB galiba. Var.
Çok sıkma anneciğim. İstiyorsan buna sık.
Dur. Şuna sıkacağım. Geldi mi?
Bakayım. Geldi. Geldi, tamam. Tamam. Onu böyle yüzümün her tarafına indir, tamam mı? Zalım geceler.
Elim bir şey battı.
Mine, gözlerime falan çok dikkat etmelisin bak. Şu an gözüme sürmek üzeresin. Tamam da ona her tarafa yedir dedim ya anne.
Hı? Yedireceğim zaten. Makyaj prosuyum ben.
Bu. Pro moro yani öğrendiği şeyler hiç hoşuma gitmiyor.
Çene yapacağım.
İnternete takıla takıla internet dili konuşuyorsun iyice.
Yanan bu da.
Like, pro.
Anne adı üstünde like. Şu an gözümde gelmiyor değil mi?
Yok yok. İnşallah güzel bir şey çıkar ortaya. Hani şeyi merak ediyorum aslında, göz farını falan hangi renk sürecek.
Düşünsenize bir de koyusunu sürüyormuşum.
Gözüküyor.
Gözükmesin ama.
Dur. Gözüne değmesin.
Yok değsin, bir şey olmaz, sen yap.
Şu anda gözüm açık gibi gözüküyorum.
Aynen, bayağı bir güzel sürüyorsun yani. Aa, ruj getirmeyi unuttuk. Ama neyse boş.
Var ya.
Getirdik mi?
Şurada bir yer var.
Bakayım. Ha, varmış.
Dur. Ben bir...
Bir tane getirmişsin ama sadece. Şu an kaşlarımı falan komple makyaj yapıyor.
Tamam. Fondöten.
Sürdüğünü düşünüyor bence şu an.
Dur birazcık daha süreyim, emin olmadım.
Yok yok, tamam hadi sürdün.
Biraz süreceğim süreceğim.
Ya tamam hadi Minacığım. Mina şu an eşarbımı falan batırıyorsun anneciğim, bırak.
Bu şey. Bu ne?
Göz kalemi, göz farı al.
Aha.
Bence hangini istiyorsan büyük olandan ya da küçük olandan.
Büyük
Bu highlighter zaten.
highlighter'a. Bolu. En zoru kalem. Bu mu? Yok.
Tamam, o doğru aldı.
Biraz ince mi?
Bakalım hangisi? Ver ben açayım.
Ay.
Ben açayım, sen bana yap. Bak sen bence görüyorsun şu an kafam böyle durduğuna göre.
Şu an basıyor muyum? Dur. Makyaj şeyini ezberlediğime göre şu.
Neyi ezberledin mesela? Merak ediyorum. Şu an neyi ezberledin anneciğim sen?
Bilmiyorum.
O zaman niye makyaj şeylerini ezberlediğime göre diyorsun? Göz farını sürüyor ya, neden şık çıkartıyorsun onu?
Hı?
Üflüyor.
Hani üflememiz gerekiyor ya. Saçım gözüktü galiba. Dur. İlk aldığım renk. Hani ters mi tutuyor şu an?
Hayır, düz tutuyorum.
Farın tam şeyindeyim değil mi?
Evet.
Az önce seçtiğim gibi.
Aynı rengi mi sürdün?
Hı?
Aynı rengi mi sürdün?
Bilmiyorum. Şu.
<laughs>
Galiba aynen. Şu.
İnşallah aynı renkleri sürüyordur anneciğim.
Aynı renkte sürüyorum.
<laughs>
Bakıyorum çünkü içine. Şimdi eyeliner'a geldik.
Tamam, gözümü çıkartacaksın ama. Eyeliner'ı gözüme sokarsın diye düşünüyorum ben.
Dur dur. Birazcık şundan da süreceğim.
Ver bana açayım ben.
Açtım. Şunu süreceğim.
Nasıl oldum arkadaşlar? Bir şey gidiyor ama bir şey düştü yere. Bence bir daha sür çünkü kalmamıştır ki onda. Hangi rengi sürdü ki acaba, onu bile görmedim yani.
Sen aç gözünü.
Nasıl oldum arkadaşlar? Kapatıyorum ki şey yapacaksın, süreceksin ya. Gözüme sokma diye.
Al. Highlighter.
Öteki nerede?
Ay kalemimin güzelliği.
Ay, o kalemi ben çok seviyorum ya.
Şimdi eyeliner çekecek annesini.
Anne aç. Dur ha.
Bir dakika ben açayım.
Eyeliner'a hiç takılmayın arkadaşlar. Yani.
Yani takılmayın arkadaşlar. Çok da güzel bir şey çıkacağını düşünmüyorum ortaya da.
Dur bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Dur anne.
Duruyorum ben hadi. <laughs>
Aa, ne oldu, çıktı mı?
Yok hiç sürmedin ki. Oo. <laughs> Oh, muhteşem sürdün. Bence ver kapağını kapatayım.
Nerede?
Şimdi rimel süreceğim.
Şimdi rimel.
Tabii rimel de süreceğiz ya. Dur rimelin ağzını açayım da. Ben sadece bu arada bu rimeli kullanıyorum.
Dur.
Anam çok korkuyorum gözüme sokacak. <laughs>
<laughs>
Hilebazlık yapıyor gene her zamanki gibi gördüğünüz gibi.
Dur. Şurada far değil yeri inşallah. Burada.
<laughs>
Şurada gözüm. Bakayım. Yok. Burada.
Tamam. Şimdi bir de rujumu sür.
Nerede? Dudağın nerede? Dur. <laughs> Kapat.
Şu an gözüme doğru tutarsan ama bütün rimelim gider.
Burada şu anda gördüm.
Hı. Tam çek elini sür.
Anne dur bir.
Duruyorum yavrum ben.
Dudağım buradaysa. <laughs> Boyuyoruz bir şeyleri ama. Senin de mi canın çekti hoş? <laughs> Tamam aç kapat.
Tamam. Hadi aç bakalım gözünü şimdi.
O.
<laughs>
Ay.
Mina'nın yaptığı makyaj bu.
Ay gözüm.
Şimdi ben gözümü kapatacağım ve Mina'yı yapacağım.
Anne oha, eyelinerlar güzel olmuş ne saymazsak.
Bakalım dur. Şöyle kameraya yaklaşayım birazcık Mina'nın yaptığı makyaj bu arkadaşlar. Ben bu arada kendimi kesinlikle görmedim. Çok merak ediyorum hatta.
Bir dakika.
Niye sürdün onu yüzüne Mina?
Kremimi süreceğim nemlensin diye. Bu arada benim buradaki...
Şimdi ben...
Dur, buradan bir park aletinden düştüğüm için buradaki... Buraya çok dikkat et ama çok kötü yanıyor.
Ay. Zalım gecelerin. Zalım geceleri.
Şimdi ilk fondöteni verelim. Yok.
Sen bana bir şey verme. Ben alırım hepsini kendim. Hı. Otur bakalım.
Oturuyorum zaten.
Ay göremiyorum ki bir şey. <laughs> Sünger nerede?
Orada.
Hı.
Açayım mı?
Niye?
Fondötenin kapağını.
Açma, ben açabilirim.
Anne niye bana eliyor?
Ediyorum çünkü sana.
Sık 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 gelmedi. Tamam tamam tamam.
Sen.
Çok anne oha. Hadi, dur tacımı takayım mı be?
Tabii tabii tak da.
Tamam tacım nerede? Aha.
Şöyle yapayım. Hı. Çünkü birazcık aşağısı görünüyor.
Benim burnumda kemik olmadığı için ben çok böyle bir şey yapamadım. <laughs> O.
Gözlerini falan kapat. Ben kesinlikle bakmıyorum Mina gibi arkadaşlar. Çünkü Mina birazcık gene...
Ölmüşüm.
Ama kapat ağzını falan anneciğim, ben görmüyorum çünkü. Rastgele yapıyorum şu an. Tamam, sürdün mü ki her tarafını?
Hı? Ben nereden bileyim?
Tamam. Fırça ver bana.
Ne fırçası?
Göz farı fırçası.
Göz var. Bak büyüğü de burada, küçüğü de. Anne ben kazanacağım anne.
Gözlerini kapat. Kapat gözlerini bak. Sürüyor mu?
Oha anne tam yerine sürüyorsun. Oha!
Sessiz ol birazcık. Ay bir şeyleri sürüyor biliyor muyum ben bilmiyorum ki.
Anne kesin, anne aynı renge sürüyorsun kesinlikle.
Anneciğim ben görmüyorum. Mihroş çekil arkamdan anneciğim. <laughs>
Çok saçma.
Minel mi uyandı?
Evet.
Minel orada dur anneciğim. O git koltuğa otur, gelme.
Sakın gelme. Koltuğa otur. Gözümü oyma sakın. Ey bunlar nasıl çıkacak anne? Temizleme jetimiz bitmiş yüzü.
Highlighter nerede? Ay highlighter'ı.
Highlighter yok.
Aa, bak sen bana highlighter sürmedin sahi Mina.
Ah highlighter.
Ver bakalım büyük bir tane fırça da highlighter süreyim.
Anne ora değil ki highlighter ora.
Ya bağırma, niye bağırıyorsun?
Anne kapağını yapıyorsun. Kapağını yapıyorsun ama.
E tamam, yerini göster bana, ben görmüyorum.
Bak buradalar.
E tamam, ben de oraya sürdüm kızım.
Neredesin? Bence güzel yaptım.
Ruj.
Eyeliner sürdün mü?
Ha?
Eyeliner.
Sür.
Eyeliner nerede Mina?
Bu vereyim mi?
Ver yani anneciğim.
Aa.
Heh, aldım.
O değil, o rümel, rümel. Rümel. Heh.
Gel buraya.
Hiç sevmem eyeliner sürmeyi.
Yum gözlerini.
Ay, ay.
Rujumuz nerede?
Önünde.
Ben önümü mü görüyorum?
Evet, dokundum. Açık kapa. Anne çok açtın. Kırılmasın.
Tamam ver, bir şey olmaz. Ağzını ver. Kapat ağzını.
Aa, aa, üstüne sür.
<laughs> Yanlış yere mi sürüyor?
Şu an üstesin.
Tamam ama çok konuşursan süremem. Heh. Bakalım. Şimdi bakayım ben de sana. <laughs>
Dur, telefon veya tabletim nerede?
Bir şey diyeceğim. Bu makyajı ben mi yaptım Mina?
Evet.
Mina gerçekten ben çok muhteşem bir makyaj.
Bakayım.
Ya tamam bakma, gel buraya gel. Şimdi daha şey getir, telefon tabletini getir anneciğim, evet.
Anne Suriye'de dışı.
Telefon tabletini getirir misin?
Tabletim nerede?
Yatağının üstüne koymuştun ya. Mina benden daha güzel yaptı galiba. Şu durumda öyle görünüyor yani. Mina güzel olmuş muyum? He? <laughs> Mina mı güzel olmuş, ben mi? Ben mi? O kurban olayım ağacına.
Bu eyeliner çıkmasa ben öğretmenime ne diyeceğim?
Eyelinerlar çıkar anneciğim. Fondöteni bile yedirememişim ben.
En son video izliyorum.
Bakalım kameramız nerede?
Burada. Ay galeriye niye girdim?
Ben de değiştireceğim.
Tamam annem, bir dur orada sen.
Dur. Benim muntazamlığıma bak.
Oh.
Buna bak.
<laughs> Yani
Ben kazandım.
bence de sen kazandın ya.
Arkadaşlar şimdi kaybeden ne vardı?
Çok güzel olmuşum.
Ayağıma vuruyoruz.
Ama ben sürüyorum.
Falaka var şimdi, ayak vurma. Ne yapacağız?
Yağlayayım mı?
Ne yağlaması be?
Dur.
Yağlama mağlama yok. Dur şimdi, gel böyle. Gel böyle.
Arkadaşlar çok güzelim. Ben dünyanın en güzel kızıyım.
Şimdi sadece bir kere vuracaksın bir ayağıma.
Anne turuncu çoraplarım yakıyor.
Turuncu çoraplarım ve ben. Çok hızlı vurma anneciğim, tamam mı bak. Ya.
Zaten bugün sana intikamımı aldım su şeyinin.
Aynen, üstüne üstlük de bir de tekrardan sen şey yaptın, kazandın.
Benim ellerim birazcık hızlı arkadaşlar. Birazcık demeyeyim de.
1, 2, 1, 2, 3.
Oo! <laughs> Mina, eğer ki ben bir daha bir oyunda kazanırsam intikamımı çok fena alacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Şimdi bir bakım videosu da gelsin bari, böyle yüz yıkama falan.
Hoşça kalın.